Çaykur Didi Stadı'nda çok güzel bir maç var.
Evet.
Hareketli olacağını beklediğimiz. İlk maçı Galatasaray İstanbul'da 5-0 kazanmış. Bir hafta önce Adana Demirspor bir tepki koyarak sahadan çekildi. Bunun da avantajları var. Transferler var. Senin bu maçla ilgili yorumların nedir?
Ben ilk önce Rizespor'dan başlayayım abi. Tabii ki İlhan Hoca'ya bir dezavantajı olacaktır bu eksikliklerin. Çünkü her ne kadar hocalar iyi de olsa, ne kadar taktisyen olursan ol, elindeki ekipmana göre bazı imkanlar var. Ve bunlar tabii ki imkanları kısıtlayan etkenlerden bazıları Rizespor adına, İlhan Hoca adına. Ama bazen de hocalık burada devreye giriyor diye düşünüyorum. Bu taktisyenlik, taktiksel bilgi diyeyim ve oyunculara bunu galibiyeti inandırma tarzındaki zihinsel aktivitelerden bahsedecek olursak hocalık aslında burada devreye giriyor. Elinde kısıtlı imkanlarla bir şeyler başarabilen hoca, elinde imkan varken zaten başarabilir diye bir mantık yürütmek istedim kendimce. Yani bunun dezavantajları olur. Ama Fenerbahçe'ye karşı ciddi bir zorluk yaşatan Rizespor, eminim Galatasaray'a karşı da bu zorluğu yaşatacaktır. Çünkü İlhan Hoca geçen programlarda da dediğim gibi Rizespor camiası olarak son zamanlarda dört büyüklere karşı ağır mağlubiyetlerle sahadan ayrılan sonuçlar alınıyordu Rizespor adına. Tabii bunlardan da İlhan Hoca Fener maçında ders çıkarmış gibi görünüyordu. Bazı eksiklikler vardı. Galatasaray maçında da yine iyi bir analizle ve rakibine karşı iyi önlemlerle ve tabii ki kendi ekipmanlarıyla, kendi imkanlarıyla, yani kendi oyuncularıyla birlikte güzel bir sistem oturtacağını düşünüyorum. Bu konuda Galatasaray'a zorlu bir maç bekliyor diyebilirim. Galatasaray açısına gelecek olursak son zamanlarda belli başlı düşüşler var hücum grafiğinde. Savunma olarak yine idare ediyor ama hücum grafiğinde belli başlı düşüşler var. Galatasaray bu maçta da çoğu maçta olduğu gibi merkezden hücum etmeye ya da topla en son olarak merkezde buluşmaya, şutu merkezden çıkarmaya özen gösterecektir. Ve rakip ceza sahası etrafında tempolu paslaşmalarla, ani vites artışlarıyla birlikte dediğim gibi geçen haftalarda da tek paslarla bir anda rakip kaleye inebiliyor. Rakip ceza sahası içerisinde topla buluşabiliyor. Bunları iyi yapıyorlar. Şimdi Ahmet Kutucu geldi. Etkili bir oyuncu. Eyüpspor'dan genç ve kritik bir nokta. Rizespor adına dikkat edilmesi gereken bir nokta. Onun dışında Gabriel Sara geri döndü. Bunun da avantajı var. Osimhen var. Icardi olsa belki çift forvette daha çok avantaj sağlayabilirdi Galatasaray ama Icardi sakat. Ama bu düşüşlerde de tabii ki Rizespor'a karşı dediğim gibi tekrardan söyleyeyim çok zorlanacağını düşünüyorum ben Galatasaray'ın.
Maçta da inşallah güzel rekabetçi bir maç olur.
Peki Fenerbahçe maçında içinde sormuştum. Aynı sorunun tam tersini sorayım. Galatasaray derbiye ne kadar hazır?
Galatasaray son o hücum grafiğindeki düşüşten bahsettim ya, aslında şu anda iki takım da birbiriyle karşılaşmaya pek hazır görünmüyor bence. Yani Fenerbahçe'nin oyun stilindeki bazı değişkenlikler olması gerektiğini söylerken Galatasaray'da da gerek bireysel performanslarla gerek bunlara Okan Hoca'nın çözüm üretmesiyle birlikte sistemde küçük değişikliklerle birlikte üretilmesi gereken gol pozisyonların sayısı ve daha etkili, daha baskın. Mesela Galatasaray'dan şunu göremiyorum ben son zamanlarda. Galatasaray özellikle bunu hep Avrupa maçlarından örnek veriyordum Galatasaray'ın. Çünkü Avrupa'da çok iyi yapıyor. Ön alan baskısında orada birebir eşleşmeler, alan parselizasyonu, işte konumlanma, bunları çok iyi yapan bir takım son zamanlarda ciddi bir düşüş yaşıyor. Ön alan baskısından ya rakibi çıkartıyor, rakipleri çıkıyor o baskıdan ya da ön alan baskısını biraz daha şiddetini azaltan bir Galatasaray görüyorum ben sahada. Şimdi Galatasaray'ın zaten geçen sezondan beri en büyük kozu zaten çevik oyuncularla, çevik bir sistematik pozisyon alamayla ya da sistematik bir taktik birikimiyle diyeyim ben. Ön alan baskısı yapmak ve kaptığı toplarla hızlı hücumlar yapmak. Buna gegenpressing de diyebiliriz, bilmiyorum. Yani şimdi buradaki düşüş olduğu zaman Galatasaray'ın oyun yapısında da düşüş oluyor bu sefer. O yüzden Galatasaray'ın bir kere ön alan baskısına daha fazla önem vermesi gerektiğini tekrardan söylemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum Burak'cığım.
Rica ederim abi.
Ben biraz maçın dışına çıkacağım. 24 Şubat Pazartesi günü biraz evvel anlattığı gibi Burak'ın aslında sahanın içinde kalıyoruz diyenlerin asla sahanın içinde kalmadığı bir derbi müsabakası var. Sanıyorum pazartesi günü gün içinde geçmiş dönemlerde hani söylemiştim ya bir program içinde artık devletin, Spor Bakanlığı'nın, emniyetin bir şekilde el atması gerektiğini ve bu işin yükseklere tırmandığını gösteren ibareler vardı. Düzce'de bir Fenerbahçe taraftarı maç tartışması nedeniyle Galatasaray taraftarı tarafından öldürüldü. Şimdi ben bir soru soruyorum. Bu haberi bizler dinledik. Büyük ihtimalle bu demeçleri yayınlayan kulüp yöneticileri de dinledi. Hani spor programlarına sırayla bağlanıp pozisyon basmaydı, pozisyon penaltıydı diyen spor yöneticileri var ya, sosyal medya üzerinden kendi hackerlarını yaratan, kendi büyüklüklerini yaratan, kendi adamlarını yaratan spor yöneticileri var ya, Biz programı salı günü çektik arkadaşlar. Bu Galatasaray bölümü hafta başı pazartesi yayınlanacak. Bu zamana kadar ben rastlamadım. O tarihe kadar rastlar mıyız bilmiyorum. Rastlarsam veya herhangi bir kulübün spor yöneticisi kalkıp geçmiş olsun, aman dikkat edelim, derbiye gidiyoruz derse o adamı ben alnından öpeceğim. Arkadaş gördünüz mü bir tanesinin bağlanıp başımız sağ olsun dediğini? Ya biz nereye gidiyoruz? Biz bir amatörce ama ileride çok iyi konuma gelecek bir spor programı yapmaya çalışıyoruz. Sadece futbolu konuşmaya çalışıyoruz. Bizim kendi arkadaş çevremizden bile aman kendi aranızda tartışın, aman işte kaos olsun daha çok izlenirsiniz sözleri var, söylemleri var. Allah aşkına bakın lütfen Adana Demirspor bir yürek koydu, bir tepki koydu ve sahadan çekildi. Bu onların hakkıdır. Tutuldu, dendi ki bundan sorumlu olan Fenerbahçe'dir, araştırmalar yapacağız. Öbür taraf daha Adana Demirspor soyunma odasına girdikten birkaç dakika sonra demeçler yayınladı. Lütfen ve lütfen hiç kimse bu işlere kanmasın. Pazartesi günü ayın 24'ünde bir derbi var. Herkes sakin olsun, sükunetli olsun. Bakın orada ölen insan toprağa girdi, öldüren insan cezaevine girdi. Ama sadece bir can veya öldüren bir can yanmadı. Aileler de yandı. Sadece futbol. Sevgiyle kalın. Güzel bir hafta olsun.